Bunları almışım. Fakat araya başka kitaplar girmiş ve bunlar hala beni bekleyen kitaplar. Bir kere bu listede size sunacağım kitaplar hakkında benim beklentilerim çok yüksek. Hemen başlayayım. Mesela Alexander Dumas'ın Saint Hermainne Şövalyesi kitabı var. Alexander Dumas okudum, çok sevdim. Bir kere Monte Cristo Kontu'nu çok sevdim. Hiç gözünüzü korkutmasın kalınlığı. Bana çok sürükleyici, çok akıcı geldi. Kamelyalı Kadın'ı çok sevdim. O da galiba oğlu Alexander Dumas'ın kaleminden çıkmış ama çok gerçekten hoşuma giden oldu. Kalemini çok sevdim Alexander Dumas'ın. Yani yazardan ötürü bu eserden beklentim yüksek ama gördüğünüz gibi gayet kalın bir eser. Beklentilerimi karşılayacak mı bilmiyorum. Aranızda okuyan varsa bana yorum yaparsa memnun olurum. Tabii ki Dostoyevski, Karamazov Kardeşler. Bu kitap benimle epeydir bir arada. 8-9 ay oldu. Belki bir yıl olmadı ama <laughs> yani çok seveceğimi düşünüyorum. Biliyorum yani hem Dostoyevski hem hani ününü hak ettiğini düşündüğüm kitaplardan bir tanesi ama bir türlü başlayamadım. Yekpare bir ay mı ayırmak lazım acaba? Tek başına mı okumak lazım? Benim bazen böyle huyum var yani aynı anda birkaç kitabı bir arada götürmek gibi. Fakat şeyde öyle yapmadım yani bazen daha verimsiz oluyor okumalar. Aklınızda kalmadığını hissediyorsunuz. Tam okuduğunuz kitaba kendinize veremediğinizi, konsantre olamadığınızı hissettiğiniz an bence hemen bundan geri dönmek lazım. Bende de mesela Umberto Eco'nun Gülün Adını okurken öyle karar verdim. Yanında başka hiçbir kitap okumayacağım. O bitene kadar sadece onunla ilgileneceğim diye. Galiba Karamazov Kardeşler için de böyle yekpare bir zaman dilimi ayırmak gerekiyor. Anton Çehov'dan Bozkır kitabı var. Bu oğlumun hediyesi. Oğlumun hediyesi olduğu için okumak istiyorum bunu. Gördüğünüz gibi sayfaları sarı. 1985 basımı bir kitap. Çehov olduğu için beklentimin çok yüksek olduğu bir kitap. Fakat durgun geçtiği söyleniyor. Yani hani Bozkır'da o tasvir dolu sahneler, betimleme sahnelerinin uzun olduğu, genel olarak durgun bir kurgu içerisinde geçtiği söyleniyor. Biraz o benim gözümü korkutuyor. Fakat Çehov olduğu için beklentim yüksek ve inşallah okuyacağım. Yine yazarından dolayı beklentimin yüksek olduğu kitap da bu Stefan Zweig. Zweig kitapları zaten Türkiye'de çok seviliyor, okuluyor. Çok da meşhurlar, çok satanlar da. Fakat Brezilya benim için ayrı bir yeri var. Diğer kitapları gibi çok incecik bir kitap da değil. Yani bir kere hani yazarın son dönemine denk gelen kitaplardan bir tanesi. Farklı bir coğrafyayla ilgili. O yüzden bu kitabı okumak istiyorum. Beklentim yüksek. Aslında başından da okudum biraz. Hani bir coğrafyayla, bir kültürle başka bir coğrafyayı, başka bir kültürü kıyaslamak anlamında da benim konusu ilgimi çekti gerçekten. Yani başından da okuduğum için belki bunu öne alabilirim, bilemiyorum. Yine Konu olarak Vikingler hakkında bir şey yapmak istiyordum. Ama ne yapacağıma tam karar veremedim. Acaba dedim mitolojilerle ilgili olan kitabı mı alsam, işte acaba Vikinglerin masallarını mı alsam, işte onu mu alsam, bunu mu alsam derken hani rahat okunacağını düşündüğüm için Tim Severin'in kitabını almaya karar verdim Vikingler hakkında. Diziyi izlemek istemiyorum. Yani dizinin ilk bölümünü tam bitiremedim bile. Yani bana itici gelen sahneler vardı. O yüzden hani bana uygun olmadığını karar verdim. Diziyi izleyemedim. Dizi izlemek istemiyorum. Genellikle de zaten kitap okumayı daha çok tercih ediyorum. Yani diziden ziyade kitapçıyım ben. Bunu aldım. Fakat işte Rem Kitap Evi'nin, Rem Yayınları'nın kitabı. Gördüğünüz gibi çok ağır bir kitap. Yani mümkünatı yok. Bunu çantada taşımanın imkanı yok. Yani illa bir masa başında okumak lazım. Bir yere koyarak okumak. İnsan elinde taşırken bile zorlanıyor. Daha önceki videolarda da bahsettim. Ben hani aslında ciltli kitap kütüphanede çok güzel durmasına rağmen ben hani olayın pratik tarafına bakıyorum. Yani elimde benim onu okurken rahat okumam önemli. Yani hatta böyle kitap kapağı kıvrılan hani <laughs> bana göre daha ergonomik kullanıma uygun yumuşak karton kapaklı kitapları ben genelde tercih ediyorum. Bunu belki muhtemelen gene bütçe kaygısıyla bu şekilde almışımdır. 3 kitap bir arada. Hani tarihi kurgu mu diyelim, hani roman halinde herhalde daha keyifli okunacağını düşünerek aldım. Konusu ilgimi çektiği için ve yazar övüldüğü için, hani yazarın kalemi övüldüğü için beklentim yüksek. Fakat geldiği zaman hakikaten <laughs> şaşırttı beni. Bu kadar beklemiyordum yani. Gerçekten ağır, kalafatlı. En kalafatlısı buydu galiba. Karamazov kardeşlere göre bu ciltli olduğu için, 3 kitap bir arada olduğu için daha kalafatlı. Var mı içinizde ne okusam konusunda bana vereceğiniz bir öneri, şunu öne al, ben şunu okudum, şu daha kolay veya şu daha zevkli diyeceğiniz öneriniz, eleştiriniz varsa benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Ne okusam serisinde bir de bunlar vardı.